Çekime devam edelim arkadaşlar. Fizik bölümünü görüyorsunuz karşı tarafta. Evet, otobüsümüzü görelim. Yenilenmiş otobüsler arkadaşlar. Hepsinde klima mevcut. Siz kullanacaksınız inşallah buraya gelirseniz. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim harita mühendisliğine doğru. Ve diğer bölümleri de tabii tanıtacağız. Biraz yavaşlayalım. Evet, yanılmıyorsam şu bina maden mühendisliği bölümünün binası. Şöyle dönelim sol tarafa doğru arkadaşlar. Köprünün hemen ardında kalan, tabii üniversitenin en iyi bölümü diyebileceğim, reklam olmasın, harita mühendisliği bölümünü görelim. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Birazdan daha detaylı çekim yapacağız zaten. Evet. Burası arkadaşlar harita mühendisliğinin binasının üstten görünüş hali. Tabii devamı da var. Ee, bu giriş akademisyenlerin, yani öğretmenlerin diyelim, e, giriş yaptığı kısım. Diğer öğrencilerin giriş yaptığı kısmı da birazdan göstereceğiz. Şöyle ilerleyelim yine. Devam edelim. Sağ tarafta endüstri mühendisliği bölümü ve makine mühendisliği bölümü var arkadaşlar. Şu tarafta. Şöyle sol tarafı bir daha çekelim. Şu tarafta dekanlık binasını görüyorsunuz. Şu görünen bina dekanlık binası. Sağ tarafta makine mühendisliği bölümü. Hatta bahçesinde bir tane uçak mevcut. Evet, şöyle çevirelim. Gelen geçen olduğu için yanlış anlamasınlar diye çeviriyorum sürekli. Şöyle bir... Evet. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Sağ tarafta görüyorsunuz elektrik elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğinin binasını görüyorsunuz. Devam edelim. Şu arka tarafta hukuk fakültesi var. Oraya araç giriyor muydu? Bakacağım, oraya giriyorsa oraya da çekeriz. Sol tarafta arkadaşlar jeoloji mühendisliği binası. Şu beyaz aracın arkası.
Yine öğrencilerin binmiş olduğu otobüsleri. Bir dakika şöyle araç bir geçsin. Bir... Evet, şöyle çekelim. Buradan arkadaşlar otobüse binebiliyorsunuz. Durak var burada. Biz çok bindik bu duraktan otobüse. İnşallah siz de bu durumu yaşayacaksınız. Devam edelim, şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Tabii kampüs büyük bir kampüs arkadaşlar. Hani inşallah gelince e, gezip görmeniz daha e, iyi olacaktır. Şu sol taraf orman mühendisliği bölümü arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ağaçların ardındaki bina. Tabii kampüs içerisinde bir hayli ağaç, yeşillik söz konusu. Devam edelim biz yavaş yavaş. Görüyorsunuz otobüsü geçelim. Evet, şu sağ tarafta or- orman endüstri mühendisliğini görüyorsunuz. Şurası. Böyle sağa doğru bir sinyal verip çıkalım yavaş yavaş. Yukarıya Şehir Bölge Planlama ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi var arkadaşlar. Aynı zamanda öğrenci yemekhanesi, yeni yapılan öğrenci yemekhanesi de bu kısımda. Evet, şu üst taraf yemekhane, cam mekan olan en üst katta. Sağ tarafta İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini görüyorsunuz. Yani hangi bölümler var? İşletme, iktisat, kamu yönetimi gibi bölümlerin olduğu kısım burası. Şu bina peyzaj mimarlığı ve şehir bölge planlamanın olduğu bina. Şöyle bir yavaşlayalım. Duralım hatta. Bakınız şehir bölge planlama yazıyor zaten ve peyzaj mimarlığı şöyle yaprakların arasından çekmeye çalışıyorum. Şurada arkadaşlar sizin e, giriş yapacağınız yemekhane girişi burası. Kart alıyorsunuz. Kartlı giriş söz konusu buraya. Kartla beraber e, yemeğinizi alabilip orada deniz manzaralı bir yerde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Buralarda da bir şeyler yapılıyor. Şuradan bir dönüş yapalım. Evet, aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz burada öğrencilerin oturacak olduğu mekanlar mevcut. Şöyle yavaş yavaş inelim aşağıya doğru. Bir saniye açalım. Şu taraftan da arkadaşlar D kapısı var, öğrencilerin giriş yaptığı. Şu arka tarafta, oraya girmiyorum şu an. Orman Endüstri Mühendisliğine biraz daha yaklaştık, görüyorsunuz binayı. Devam ediyoruz. Orman Endüstri binasının devamı burada arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı ineyim, oraları da görün.
Sera vesaire var buralarda. Öğrenci oturma mekanları vesaire. Görüyorsunuz sera karşımıza çıktı. Devam ediyorum. Kantin. Burası Orman Mühendisliği'nin altında bulunan Orman Fakültesi'nin kantininin girişi. Arka girişi daha doğrusu. Şöyle başlayalım birazcık. Görüyorsunuz arkadaşlar burada. K T Ü Orman Fakültesi Araştırma ve Uygulama Serası. İçeride bir hayli bitki görüyorum şu an uzaktan. Devam edelim. Şöyle yavaş yavaş. Şuralar tabii şu an hava birazcık bozuk ama e, güzel olduğu zamanlarda buraya armut koltukları atıp burada öğrenciler oturuyorlar, sohbet ediyorlar, çayını içiyorlar, muhabbetini yapıyorlar. İşte kantinin ana girişi normalde burası arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyeyim. Buradan da araç gidiyor mu bilmiyorum ama neyse biz gidelim. Evet, çok güzel görüyorsunuz. Hem de harita mühendisliğinin de arka kısmına, daha doğrusu öğrenci girişi kısmına yaklaşıyoruz bir yandan da. Evet, herkes bana garip garip bakıyor. Herhalde burayı bilmediğimi zannediyorlar. Öyle ya, bu yolları girdiğime göre. Evet, harita mühendisliği tam karşı. Şöyle başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, harita mühendisliğinin öğrenci girişi burası. Şu bina, şu gördüğünüz şu an çekimde olan bina arkadaşlar, jeofizik mühendisliği binası. Şöyle ben biraz daha yaklaşayım. Evet. Hatta şöyle yapalım. Evet. Kantini görüyorsunuz arkadaşlar. Yer bilimleri kantini. Evet, inelim şöyle araçtan biraz. Birazdan sınava gireceğim. Şöyle girmeden size buraları tanıtalım dedik. Müdür yardımcılığı sınavına gireceğim birazdan yabancı dillerde. Şurası jeoloji mühendisliğinin öğrenci girişi. Burası dediğimiz gibi kantin. Şöyle yürüyorum bakın, öğrenci girişi. Harita mühendisliği bölümünün öğrenci girişi. Buralarda oturabiliyorsunuz. Çok bekledik. Burada sınavda bekledik. Çay çorba da içtik. Şurası harita mühendisliği bölümü. Kapalı tabii. Şöyle yaklaşalım. Evet, burada dikkatimi çeken bir şey var. Mühendisliği. Şurada okunmuyor mu? Şurada okunuyor herhalde.
Şey var aslında bak. A kapısının orada var. Kapı biz orada.
Şöyle, şöyle biraz arkadaşlar. Görüntü niye böyle şey oldu? Heh.
Evet, karşı taraf jeoloji mühendisliği. Şu an harita mühendisliğini tekrar görelim. Şurası. Şöyle bahçesinde biraz turluyorum. Merdiven görüyorsunuz. Az önce öğretmenler giriş tarafını göstermiştim. Yukarıda kaldı işte orası. Burası öğrenci giriş tarafı, merdivenden iniyorsunuz. Şu an kantini gözle, <clears throat> gözlemliyoruz. Dış tarafı arkadaşlar. Şu an kapalı tabii. Ama şu camdan içeriği göstermeye çalışacağım size. Şöyle oturacağınız mekanlar mevcut. Şöyle biraz yaklaşalım. Bakalım. Evet, görünüyor. Burası arkadaşlar kantin. Görüyorsunuz. Çekebildiğim kadarıyla. Şöyle devam edelim bu yoldan isterseniz. <clears throat> Yukarı ana yola çıkıyorum. Az önce araçla gezmiş olduğum ana yol. Büyük bir çınar ağacı var burada herhalde. Evet. Ana, ana binaya yaklaşalım. Şöyle etrafı. Yukarıda bir tane baliz var görüyorsunuz. Yaklaşalım. Evet. Baliz. Nirengi noktası tesisi. Yer üstü işareti arkadaşlar. Baliz. on birinci sınıf arazi ölçme hesapları dersi konusu. Evet. Şurada bir yerde nivelman noktaları vardı. Dur bakayım. Heh, evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bronz şeklinde tesis edilmiş. Nivelman noktası hemen harita mühendisliği bölümünün önünde iki tane görüyoruz. Bakın bir tane de buraya koymuşlar. Nivelman bronzu, şöyle yaklaşalım, görün hem de. Tabii içerisi kapalı. Açık olsaydı orayı da çekerdik arkadaşlar. Şuradan bir görüntü alalım bakın. Şöyle yapalım. Harita mühendisliği bölümünü görüyorsunuz burada. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş arkadaşlar. Evet, burası öğretmenlerin giriş yapmış olduğu kısım. Devam edeyim şu yan taraftan isterseniz. Alt kat arkadaşlar. Burada <clears throat> bölüm başkanının odası var. Şurada toplantı salonu var. Şu an geçtiğimiz kısım. İşte hocaların bireysel odaları var. Şöyle bu tarafı da çekelim. Kuş sesleri eşliğinde ilerliyoruz. Bölümün arka tarafına doğru yaklaştık arkadaşlar. Evet. Bir giriş de burada var.
Şöyle şu arkadan gidelim. Bölümün uygulama yaptığı alanlardan bir tanesi de bölümün arka tarafı arkadaşlar. Burada da bir aile total station kurulumu olsun, nivo kurulumu olsun, nivelman işlemi olsun, G P S ölçümleri olsun. Ee, bu kısımlarda genelde yapıyorlar. Şöyle biraz daha aşağıya doğru yürüyelim. Bakın yine harita mühendisliği bölümü binasını görüyorsunuz. Arka taraftan bu sefer çekimi yapıyoruz. Şöyle alt tarafları da çekelim arkadaşlar. Burası da C kapısı dediğimiz kısım. Yani havalimanına giderken gitmiş olduğunuz yol üzerinden de bakın şurada mavi bir araç şu an giriş yapıyor. Şöyle yaklaştırırsak. Burası C kapısı dediğimiz kapı. Buradan da bölüme rahatlıkla çıkabiliyorsunuz ki bölümün en yakın olduğu kapı bu kapı zaten. Harita mühendisliği bölümü için konuşuyorum. Ee, hemen zaten biraz ilerisinde e, havalimanı, havaalanı mevcut. Şöyle biraz daha aşağıya yaklaşırsak daha net göreceksiniz. Orada bir tane uçak şu an görüyorum. Biraz yaklaşayım şöyle zoomlayalım. Bakın ağaçların arkasında kaldı. Evet, belki kuyruğunu görüyorsunuz mavi. Devam edelim. İşte öğrenciler de geliyorlar zaten şu yürüdükleri yolda bakın. Evet. Çekime devam edelim. Şöyle etrafı görün arkadaşlar. Şurayı niye çevirmişler merak ettim. Bakalım. Bir şey var burada. <clears throat> Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Havza Amenajmanı Anabilim Dalı Ekosistem Araştırmaları. Evet, burada bir çalışma yapılıyor arkadaşlar. Bir deney çalışması var. Çevirmişler etrafını. İşte şimdi biraz daha net gördünüz arkadaşlar C kapısı. Ben genellikle bu kapıyı kullanıyordum. Bölüme en yakın olan kapı bu, bu taraf çünkü. Şöyle bölüme biraz daha yaklaşalım. Evet, bir giriş de buradan var arkadaşlar. Ölçme laboratuvarının olduğu kısım burası aslında. Hemen sağ tarafı ölçme laboratuvarı. Yine bir R S noktası görüyorsunuz. Nivelman noktamız. Burada devam edelim. Evet, şuradan çekim yapmaya çalışalım. Buradan da bir giriş söz konusu arkadaşlar. Şöyle tabii camlar bayağı kirlenmiş. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu sağ tarafta ölçme laboratuvarı var. Buradan aletleri alıyorsunuz. Bu kapıdan dışarıya çıkıyorsunuz ve arazide ölçmeye başlıyorsunuz. Burada da bir arkadaşlar gördüğünüz gibi klasik nivelman mirasının bir görüntüsü söz konusu. Yine R S.
Herkes bana bakıyor sanki hiç ilk defa kamera çekimi görüyorlar yapan birini. Devam edelim. Şurası da arkadaşlar yine jeofizik mühendisliği bölümü. Az önce söylemiştik. Şimdi tekrar harita mühendisliğinin olduğu kısma çıkacağız. <clears throat> Yine bir nivelman noktası. Bir hayli mevcut. Evet. Bakın şu an bölümü şu anda çepeçevre dönmüş bulundum. Ve yine harita mühendisliği bölümüne çıktık. Bakın harita mühendisliği bölümü. Evet.